Ben sadece kızımı görmek istiyorum.
Bundan emin misin? Seni görmek istemeyebilir.
Olsun. Hikayemi anlatacağım ona.
Baba balık.
Rüyamda dedemi gördüm.
Göl için bir şey yaparsan Deniz iyileşecek dedi.
Deniz'i doktora götürdük biz. Tedavisi devam ediyor. Gidip oradan bir balık alıp geleceğim.
Bu ilaçlar sakat biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Ben para kazanmak istiyorum. Deniz. Kızım. Deniz.
Beni bırak.